Evet, tekrar geçmiş olsun diyelim Sayın Başkan'a.
Evet.
Başkan çalışmalarına devam ediyor. Çünkü Beşiktaş'ın gündemi oldukça yoğun. Sözleşmesi biten futbolcular, göğüs reklamı değişiyor.
Evet.
Birçok sorun var ve Başkan Ahmet Nur Çebi ve yöneticiler bu sorunları çözmek için adeta kamp kurmuş durumdalar Ümraniye.
Evet, yani e, hani sözleşmesi bitenler var. Sözleşmeyi düşürecekler mi, <laughs> düşürmeyecekler mi? Sadece bitenlerle yapmıyorsun. İç transfer e, ayrı bir hikaye, dış transfer e, ayrı bir hikaye. Beşiktaş nereye yönelecek e, onu bilmiyoruz. E, belki de e, çok fazla riske girmeden e, belirli, hani şu klişeyle alakalı değil. İşte ligi bilen oyuncu klişesi değil de teknik direktörün bildiği e, oyuncu e, o klişe değildir. Teknik direktörün bildiği <laughs> oyuncu farklıdır. E, belki nasıl bir çalışma düzeni yapacaklar onu e, biz de bekliyoruz. Ama Sergen Yalçın Beşiktaş'a ilk geldiğinde e, galiba şu açıklamayı yapmıştı. E, bizim, yani ben ve ekibimin onay verdiği oyuncular alınacak ve bunun üstüne bir çalışma yürütüyoruz. Tabii ki oyuncu izleme departmanı ile beraber ve Ali Naibi ile beraber.
Tabii ki.
E, olması gereken zaten bu. Göreceğiz. E, o transfer hareketliliği ne olacak, nereye gidecek Beşiktaş?
Şimdi tabii birçok da isim yazılıyor ama e, Sayın Başkan da en son vermiş olduğu röportajda öncelikli olarak kendi iç meselelerimizi çözmemiz gerekiyor derken aslında bugünü işaret etmişti.
Evet.
Yani senin de belirttiğin gibi maaş indirimi, sözleşmesi bitecek futbolcular.
Evet.
Fakat bir yandan da isimler oldukça fazla yazılmaya devam ediyor. Göztepe'nin e, sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Beto ki otuz yedi yaşında. E, evet.
Kaleci Beto. O da mı geldi gündeme? Aynen, anladım.
Beto, Kolombiya'dan bir kaleci ki Montero e, bizim Ali Baransel e, bir yakından takip ettiği için o ligleri biliyorsun.
Montero, Alvaro Montero. Ne?
Oldukça iyi bir kaleci olduğunu söylüyor ama Beşiktaş cephesi kesinlikle böyle bir girişimimiz olmadı diyor. Oldukça yüksek bonservis bedeline sahipmiş.
Evet.
Beto ve Montero isimleri için ne söylersin?
Yani tamam, Beto çok gösterişli bir kaleci ama böyle bir opsiyonu varsa Beşiktaş'ın sanki Alvaro Montero daha e, doğru.
Bonservisi yıllık ücreti mi?
Var mı yok mu bilmiyorum.
Tabii.
Sözleşmesini bilmiyorum. Hani sözleşme süreci nedir? Ben sadece e, maliyet ve yıllara bölündükten sonra daha farklı bir satıştan para kazanabilme. Beto son kullanıcısınız Beto'da.
Tabii.
Ama Alvaro Montero'da öyle değil. Çünkü e, yirmi dört veya yirmi beş yaşında Alvaro. Ben de bugün üç tane maçını izledim zaten. Hani bir hafızamı tazeleyeyim diye. U yirmi elemelerinde Kolombiya U yirmiden tanıyorum zaten kaleciyi. E, Kolombiya Ligi'nde kalmış ama Kolombiya Ligi'nde kalarak milli takıma kadar yükselmiş bir kaleci. <clears throat> Bunu unutmamak lazım. İşte zamanında Mondragonlar, Cordoba'lar falan hep esasında İtalya, Fransa oralarda oynayarak o milli takımlara e, gelmiş isimlerdi. E, iyi bir kaleci, hakikaten iyi bir kaleci. Çok sakin bir e, kaleci ama Sonuç itibariyle para. Her şey paraya bakıyor.
Para. Her şey paraya bak.
Mesele o yani.
Yani Caner'le Gökhan kalacak mı?
Evet.
N'Sakala gelecek mi?
Heh, misal herkes bunu merak ediyor.
Herkesin sorduğu soru bu.
Ama Montero'nun takımında bir iki bin doğumlu bir çocuk var. Harbiden hayran kaldık izlerken biz böyle. Başka arkadaşlar da <laughs> yapmış bulmuş onu. Hamilton Campaz diye ondan çok söz edecek e, muhtemelen transfer piyasası sonra. Türkiye için söylemiyorum yani. Genel Avrupa piyasası olarak söylüyorum.
Biz artık öyle şaşalı ve yüksek ücretli transferleri
Yani <laughs> belli de değil. Belki de ucuzdur yani çocuk çünkü daha yeni yeni bulmaya başladı kendisini, oynamaya başlamış yani. Baktım da şöyle bir o izlerken bugün o üç maçını da izledim. Hayran bıraktı kendisine. Zaten o ligleri çok yakından takip edenler doğrudan yazdılar bana. Abi zaten geçen sene de başlamıştı böyle oynamaya diye. Hmm. Ee, güzel oyuncular var.
şansımız kalmadı yani.
Yok, kalmadı herhalde.
Şansımız kalmadı.
N'Sakala için de e, hani Beşiktaş taraftarları belki de kendi içinde e, transfere olumlu bakanlar vardır, olumsuz bakanlar e, vardır ama Sergen Yalçın'ın çalıştığını onun unutmamak gerekiyor. Yani gerçekten Beşiktaş'ın ilgisi varsa, gerçekten Sergen Yalçın istiyorsa, evet e, hani belki hücum yönü e, Caner Erkin kadar e, sükse yaratacak bir hücum yönü yok diye bakarsın ama Caner Erkin'den çok hangi bölgesinden şikayet ediyoruz? Savunma bölgesinden.
Evet, savunma.
E, dönün e, İstanbul'da oynanan e, Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor maçını hatırlayalım. Maçın kahramanı Fabrice N'Sakala'ydı. O kadar iki üç tane hayati e, kademe yaptı ki ceza alanı içerisinde.
Çok önemli müdahale yaptı.
Hani belki de Fenerbahçe'nin de e, genel e, oyun kaderini, sezon kaderini değiştiren adamlardan birisi oldu Fabrice N'Sakala. O, o tarzda savunma anlamında bence Caner'den çok daha iyi. Ama işte Beşiktaş ne istiyor? Sadece hücum yapan bek mi? Yoksa oyunu daha kontrollü oynayan bir oyun yapısı mı? Sergen Yalçın çalıştığı için istiyorsa vardır bir bildiği deyip orada bırakmak lazım.
Belki de Rıdvan Yılmaz gelecek. Formayı alacak.
Belki de. Evet. Hiç, hiç belli olmaz yani.
Yani o da olabilir. Neden olmasın?
Evet.
Çok isim tabii ki bu dönemde ortaya çıkıyor. Taraftarlar da ister istemez içinde bulunduğumuz ortam nedeniyle bu haberleri e, doğru kaynağından almak istiyorlar. Yani ama Sayın Başkan her seferinde dile getiriyor. Maddi zorluklar var.
Evet.
Bu maddi zorlukları da göz önüne almamız gerekiyor.
Tabii ki.
Mesela e, bakıyorsun U on dokuz milli takımının ilk on birinde yedi tane Beşiktaşlı pırıl pırıl genç kardeşimiz oynuyor.
Evet.
Belki de seneye Sergen Yalçın onlara şans verecek.
Belki de. Belki de iki tanesini doğrudan çıkartacak.
Zaten hepsi oyun, ya hepsini atamazsın yani A takıma.
Hepsi oynuyor, hepsi olmayacak. Atamazsın.
Sen daha iyi bilirsin.
Hepsini atamazsın. At evet.
Yani üç tanesini atsan çok büyük bir başarı.
Çok. Ve onları da aynı anda oyna, oynatamazsın.
Tabii tabii. Ama üçü kadroda olsa müthiş bir başarı bence.
Mesela birisini bazı üçü kavuşsunlar yeterli. Zaten önemli olan o. Belki de bunu gerçekleştirecek ama Sergen Yalçın. Çünkü onlar da Serpil Hamdi Tüzün öğretisinden geldiği için Sergen Yalçın. Adnan Dinçer'le beraber efsane. Ee, belki de onu gerçekleştirecekler. Ee, onu bilmiyoruz ama bunlar hep zaman alıcı işlerdir ve gerçekten hani tırnak içinde sabır gösterilmesi gereken işlerdir.
Bir yol haritası çizebilmesi için
Birdenbire olmaz. Bir yola gireceksiniz, o yolda devam edeceksiniz. E, artık kulüpler önümüzdeki sene e, biz kombine gelir olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Şimdi böyle bir durum da var. Sınırlı seyirciyi açarsan sınırlı seyircide bilet fiyatlarını yükseltmek durumundasın. O zaman e, hemen hemen seni her koşulda destekleyen kale arkası taraftarını kaybedip E, işte locasında belki de bir sezonluk kombineye beş bin, on bin T L verenler yirmi bin T L'ye o locayı alacaklar veyahut da koltukları alacaklar ve onları izlemeye başlayacak.
Tabii.
Belki de bunların hiçbirisi olmayacak. Bak bunu hiç bilmiyoruz. O yüzden sekiz yüz bin euro, dokuz yüz bin euroluk sözleşmelere e, oyuncuyu eleştirirken bir de rakamına da bakarak e, eleştirmek ve hatta anlayışla karşılamak gerekiyor.
Hiç bilmediğimiz bir yoldayız aslında, karanlık bir yol. Kesinlikle katılıyorum sana. Ee, bir de dediğin gibi önümüzde ne var bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, hiç bilmiyoruz yani. Seneye komple seyircisiz oynanabilir. İşte Jürgen Klopp mesela bugün o yeşil ışığı yaktı, dün mü yaktı? Ee, onun demeciydi galiba. Yani ben de top oynamaya başladığım zaman etrafımda e, kimse yoktu. Seyirciyi bu kadar kafaya takmayın ilk etapta dedi Jürgen Klopp. Yani bizim etrafımızda kimse yoktu biz futbol oynamaya başladığımızda dedi.
Şimdi <laughs> bir de sana şunu sormak istiyorum. Mesela hepimiz tam futbolu çok özledik. Geçtiğimiz hafta Bundesliga başladı.
Evet.
Nasıl buldun?
Yok bence yani e, şöyle bir belki de insanlar şunu düşünmüş olabilir izlerken. Ya çok mu kontrollü mücadele ediyor? Yok kontrol değil o ham işte futbolu diyor. Ve onların ailelerini de e, düşünün diyor. Burada basın falan yok ha bu arada. Hani genel anlamda futbol organizasyonundan, profesyonel futbol organizasyonundan e, bahsediyoruz. E, bir şekilde e, futbol artık eğlence sektörü değil. Futbol dünyanın en büyük profesyonel işlerinden birisi. Her anlamda.
Ben şu yaşanan süreçte en az sorumlu Türkiye Futbol Federasyonu diyorum. Maç oynatma kararı ile ilgili.
Evet.
Benim kişisel görüşüm bu. Mesela biraz evvel diyor dedim ya işte hani bizi karantinaya almaları gerekiyordu.
Evet.
Ama her şeyi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan beklemeyeceğiz. Mesela bizim e, haklarımızı koruyan Türkiye Spor Yazarları Derneği bizi çağıracak şubesine, bizi orada test yapacak.
Tabii.
Bunu yapması gerekiyor. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Mesela ben merak ediyorum. E, mutlaka bir ödenek çıkıyor takımlara. Bu yollanan protokolle ilgili.
Tabii ki.
Çünkü her kulüp e, belki karşılayamayabilir. Türkiye Futbol Federasyonu'nda böyle bir e, ayrıcalığı vardır. Kulüplere belli bir ödenek sağlıyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi uygulamayan kulüpleri, kulüplere ne yapabilir Türkiye Futbol Federasyonu? Almanya'da böyle bir şey olma ihtimali söz konusu dahi değil. Yani kulüp kendisi ceza verdi Augsburg Teknik Direktörüne.
Yok canım öyle. Evet. Tabii tabii.
Adam markete gidiyor. Diyor ki sen maça çıkamazsın, gelme bu otele diyor.
Diş macunu aldığı için. Tabii.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Disiplin bu. Eğer ki o kurallara uyulursa oynanabilecek demek.
Öyle. Ya bir de hadiseye şu açıdan bakmak lazım. Hepimiz insanız, hepimiz korkuyoruz. Şimdi korkmayan var mı bu dünyada bu pandemiden? Herkes korkuyor tabii ki.
Tabii ki korkuyoruz.
Ee, ama yavaş yavaş da normalleşmeye başlıyorsun. Hadise şu. E, tamam diyelim ki hani futbol oynan bu iklimde futbol oynanır mı e, diyorlar. Türkiye özelinden bahsediyorum ben. Hani Bundesliga'yı e, bir kenara attık. Bir, başlayacak olan ligleri bir kenara attık. Bu arada İskoçya'da sonlandırdı ligini, onu da hatırlatalım.
Evet, Celtic şampiyon geldi.
Celtic şampiyon oldu. E, ama Burada kendisini koruyamayan profesyonel oyuncunun ligler tescil edildikten sonra sezon başı hazırlık kampına yine aynı şekilde enfekte e, olarak gelmeyeceğinin garantisi var mı?
Yok.
E, yok. E, demek ki e, oyuncularda, hatta belki de sözleşmelerde şöyle bir şey olacak. E, kendin e, bir enfekte olursan bu kadar cezası vardır diyeceksin. Belki de artık çok daha farklı profesyonel sözleşmeler yapılacak. Çünkü profesyonelsin ve kendini koruman lazım. Yani markete gitmemen lazım, dışarıda kimseyle görüşmemen lazım, kimseyle irtibat halinde olmaman lazım. Sadece
Ben, ya protokolde aslında bunların hepsi var.
işte uymayana ceza vermen gerekiyor o zaman.
Ama biz uygula. Ama şimdi bunu kulübün takip etmesi gerekiyor.
Yok, şey yok diyelim ki enfekte oldu. Çıktı değil mi? Tak geçmiş olsun. O cezayı vereceksin.
Mantıklı.
Yani o cezayı vereceksin. Bu kadar yani bir, bir nasıl disiplin e, talimatları vardır ya kulüplerin kendi içinde.
Ya çünkü
Şu maçta şöyle kırmızı kart görürsem böyle olur, şu olursa bu olur, budur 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 falan diye.
ama kulüplerimiz futbolcuların maaşlarını ödeyemedikleri için.
Ha işte ödeyemediği için zaten sıkıntı oradan <laughs> başlıyor.
Ama Almanya'da da mesela bak şimdi burada seninle birliktelik Fatih Demirel'i bağlandığında.
Evet. Hı.
Şimdi Schalke biliyorsun batma noktasında.
Tabii.